Birinci soruda 9, 12, 15 üçgeni burası. Özel üçgen. 12, 16, 20 üçgeni. 15, 20, 25 üçgeni. Özel üçgen. Bizden DAE. Bakın. Neresi DAE? Şu açı. Bu açının tanjantı nedir? Karşı bölü komşu. Yani 15 bölü 20'dir cevap arkadaşlar. Sadeleştirirsek 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 4, 3 bölü 4 Denizli bulunur. İkinci soruda bir dik üçgen çiziyorum arkadaşlar. Alfa, tanjant alfa 1 bölü kök 3 ise karşısı 1, komşusu kök 3. Hipotenüsü bulacak olursak arkadaşlar nasıl buluyoruz? Hipotenüs formülünden x kare eşittir 1'in karesi artı kök 3'ün karesi. İşlemler yapılırsa x 2 bulunur. X 2 ise 2'ye 1 ne zaman oluyor arkadaşlar? 30 derece olunca oluyor. Demek ki burası da 60 dereceymiş. Beta da 60 derece. Toplamı 90'mış çünkü. Buna göre alfamız 30. Beta'mız 60. Alfamız 30. Neye dönüşüyor arkadaşlar sorumuz? Kosinüs 30 çarpı kotanjant 60'tan 15 çıktı 45 eksi sinüs 30'a dönüştü. Değerlerini yazalım arkadaşlar bunların. Kos 30 kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Kot 45 1'dir. Sin 30 da 1 bölü 2'dir. Buna göre cevabımız kök 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Paydaları da aynı olduğu için cevabımız kök 3 eksi 1 bölü 2 E şıkkı bulunur. Birinci öncülde sinüsün kök 3 bölü 2 olduğu değer arkadaşlar 60 derecedir. 30 derece demiş. Bu yanlış. Sinüsün 1 bölü 2 olduğu değer 30 derecedir. Kosinüsün 1 bölü 2 olduğu değer 60 derecedir. 30 ile 60'ın toplamı nedir arkadaşlar? 90 derecedir. Bu doğru. Tanjantın kök 3 olduğu değer 60 derecedir. Kotanjantın 1 bölü kök 3 olduğu değer bu da 60 derecedir. O zaman beta ile teta birbirine eşittir. Bu doğru arkadaşlar. Hangileri doğrudur? 2 ile 3. D şıkkı cevap. Dördüncü soruda ikizkenar üçgen var. Ne yapıyoruz? Hemen tabanına dik indiriyoruz. İndirdim diki. Ne yapar bu dik? Tabanı eşit böler. 5, 5. Şurası ne çıktı arkadaşlar? Şu uzunluk. 11, 5 daha 16. 12, 16, 20 üçgeni var. Bakın burası 12 çıkar. 5, 12, 13 üçgeni. Bunları bulduk. Bize ne istiyor? Tanjant B. B açısı nerede?
Bakın B açısı burası arkadaşlar. Nedir tanjant B? Karşı bölü komşudan 12 bölü 5'tir. Artı kosinüs C. C açısı burası. Neydi kosinüs? Komşu bölü hipotenüs. Komşusu 16, hipotenüsü 20. Yani 16 bölü 20. Buna göre şunları sadeleştirirsek arkadaşlar 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 5. Yani 12 bölü 5 artı 4 bölü 5. Topladım 16 bölü 5 bulunur arkadaşlar D şıkkı. Beşinci soruda kosinüs 300'ü arkadaşlar ben 360 eksi 60 diye yazıyorum. X eksi sinüs 330'u da 360 eksi 30 diye yazıyorum. X çarpı 300 derece hangi bölgede arkadaşlar? 4. bölgede. 4. bölgede kosinüsümüz artıdır. 360'da isim değişmez. Kosinüs kalır. Şu açı 60'a aldık. Eşittir. X eksi 330 4. bölgede. 4. bölgede sinüs nedir arkadaşlar? Eksidir. Bakın eksiz. 360'da isim aynı kalıyor 30. Değerlerini yerine yazalım. X çarpı cos 60'ımız 1 bölü 2'dir. X eksi eksi artıdır. Sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. Buradan arkadaşlar x bölü 2 eşittir x artı 1 bölü 2 bulundu. Bu işlemlerde ne yapıyorduk kolaylık olsun diye? Her tarafı 2 ile çarpıyorum. Herkesi 2 ile çarparsam bunu da, bunu da, bunu da. Ne olur burası? X kalır. Şu ikiler sadeleşir. 2x. Şu ikiler de sadeleşir. 1 kaldı. Şu 2x'i bu tarafa atarsak ne olur? Eksi x eşittir 1 bulunur. X de buradan eksi 1 bulunur Bursa. Altıncı soruda açıları bulalım. Şurası 60 derece. Burası 30 derece. Burada 30 derecedir. 30'un karşısı şurası 2. Burada 2. Burası 120 derece. 120 özel üçgenden ne olur burası? 2 kök 3 bulunur. Şimdi şu hipotenüse x dersek x'i nasıl bulacağız? Pisagor'a bağlı. X kare eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi. X kare eşittir 4'ün karesi 16. 2 kök 3'ün karesini nasıl alıyorduk arkadaşlar? Önce 2'nin karesini alıyorduk 4. Kök 3'ün karesi de kare karekök gidiyor 3. X kare eşittir 16 artı 12. X kare eşittir 28. X de buradan nedir? Kök 28'dir. Kök 28 arkadaşlar nasıl dışarı çıkıyor?
4 çarpı 7 diye yazılabilir. 4 dışarı çıkınca x burada ne bulundu? 2 kök 7 bulundu. 4 dışarı 2 çıktı. Yani x'imiz 2 kök 7'ymiş arkadaşlar. Bize ne istiyor? ACB açısı. Bakın ACB açısı tamamı yani şurayı. Bu açının kosinüsü. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Yani 2 kök 3'ü hipotenüs 2 kök 7'ye böleceğiz. 2 kök 7'ye. İkiler gitti. Kök 3 bölü kök 7. Var mı böyle bir şık? Yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz olmadığı zaman? Kök 3 bölü kök 7. Kök 7 ile genişletiyoruz. Kök 7 ile genişletirsem kök 3 ile kök 7'nin çarpımı kök 21. Kök 7 ile kök 7'nin çarpımı da 7'dir. Yani E şıkkı bulunur.